Değerli WOLLEX kullanıcılarımız, bu videomuzda sizlere W yüz yirmi yedi akülü tekerlekli sandalyenin kullanımını anlatacağız. W yüz yirmi yedi akülü tekerlekli sandalye bir koli içerisinde sizlere ulaşmaktadır. Koli içerisinde W yüz yirmi yedi akülü tekerlekli sandalye, sırt dayama aparatı, oturma minderi, şarj cihazı, ayak palet takımı, destek tekerleri ve kolçaklar çıkmaktadır. Tekerlekli sandalyenin kurulumuna başlarken öncelikle sırt dayama aparatının sabitleme vidalarını ve pimlerini söküyoruz. Sırt dayama aparatını yerine oturttuktan sonra sabitleme vidalarını ve pimlerini takıyoruz. Sağ ve sol kolçaklarını yerlerine takıp sabitleme vidalarını sıkınız. Oturma minderini yerine takınız. Ayak paletlerini yerlerine takarken bağlantı yuvasına denk gelecek şekilde yerleştirip içeri doğru çeviriniz. Ayak paletinin üzerinde bulunan vidayı gevşeterek kullanıcıya uygun ölçüde boy ayarı yapabilirsiniz. İşlem bittikten sonra vidalarını sıkınız. Baldır destek bantlarını yerine takınız. Emniyet kemerini kullanıcının boyuna göre ayarlayıp mandala basarak açabilirsiniz. Sırt kısmının arka bölümünde eşyalarınızı koyabileceğiniz kapaklı cep bulunmaktadır. Koltuk açısını ön teker maşasında bulunan vida deliklerinden ayarlayabilirsiniz. Denge tekerlerini yerlerine takmadan önce sabitleme pimlerini söküyoruz. Tekerleri yuvasına oturtup pimleri takarak sabitleyiniz. Joystick'i kullanıcı boyuna göre ayarlayabilirsiniz. Dilerseniz kullanıcının tercihine göre sol tarafa takabilirsiniz. Akü kutusu üzerindeki kablo soketini güç dağıtıcısı üzerindeki yerine takınız. Joystick ve motor bağlantı kablolarını kontrol ediniz. Manuel kullanımlarda motor frenlerini pasif duruma getiriniz. Frenler pasif durumdayken arka tekerler dönecektir. Akülü tekerlekli sandalyeyi joystick ile kullanmadan önce motor frenlerini aktif duruma getiriniz. Frenler aktif durumdayken arka tekerler dönmeyecektir. Açma kapama düğmesine basarak tekerlekli sandalyeyi açabilirsiniz. Üst kısmında şarj göstergesi bulunmaktadır. üç adet kırmızı led şarjının bitmekte olduğunu, üç adet sarı led yarım şarj kaldığını, üç adet yeşil led tam şarj olduğunu göstermektedir. Alt kısmında beş adet hız ayar göstergesi ve hız ayar düğmeleri bulunmaktadır. Azaltma ve arttırma düğmelerine basarak sürüş hızınızı ayarlayabilirsiniz.
Orta kısmında sesli ikaz düğmesi bulunmaktadır. İvme kolunu kullanarak akülü tekerlekli sandalyeyi ileri geri, sağa sola hareket ettirebilirsiniz. Tekerlekli sandalyeyi kapatmak için açma kapama düğmesine basarak kapatabilirsiniz. Joystick'in açma kapama düğmesine bastığınızda joystick'in ışıkları yanmıyorsa akü bağlantılarını kontrol ediniz ve akü kutusu üzerinde bulunan termik sigortaya iki saniye basılı tutunuz. Şarj cihazının soketini pimleri denk gelecek şekilde joystick'in alt kısmında bulunan şarj giriş yuvasına takınız. Enerji kablosunu şarj cihazı üzerinde bulunan yuvaya takınız ve kablonun diğer ucundaki fişi elektrik prizine takınız. Şarj cihazı üzerinde bulunan açma kapama anahtarını açık konuma getiriniz. Anahtar açık konuma geldiğinde aküler şarj olmaya başlayacaktır. Şarj cihazı üzerinde iki adet led bulunmaktadır. Kırmızı led şarj cihazının çalıştığını gösterir. Sarı led akülerin şarj olduğunu gösterir. Aküler dolduğunda sarı led ışığı yeşil renge dönecektir. Yeşil ışık yandığında şarj cihazının anahtarını kapalı konuma getirip şarj soketini akülü tekerlekli sandalyeden çıkarabilirsiniz. Ayak paletlerini kilitleme mandalına basıp dışa doğru çevirerek çıkarınız. Oturma minderini yerinden sökünüz. Sabitleme vidalarını sökerek kolçakları yerinden çıkarınız. Sırt dayama aparatını sabitleme vidalarını sökerek yerinden çıkarınız. Demonte olan akülü tekerlekli sandalyenizi rahatlıkla taşıyabilirsiniz. W yüz yirmi yedi akülü tekerlekli sandalyenizi sağlıklı günlerde kullanmanızı temenni ederiz. Wollex'i tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.